Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi dört Salı görüldüğü üzere saat yirmi üç on bir dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Hareket Proje Taşımacılığı ve Yük Mühendisliği Anonim Şirketi hissesi HRKET olacak. Hareket hisse bugünü son derece iyi geçirdi ve yetmiş altı lira yetmiş beş kuruştan günlük bazda yüzde sekiz virgül kırk artışla günü tamamladı. BIST yüz endeksinden pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Zira BIST yüz endeksi bugünü günlük bazda yüzde sıfır virgül altmış ikilik düşüşle on bin yedi yüz doksan altı puandan kapattı. Hareket hisseye dönecek olursak bilindiği üzere yetmiş liradan halka arzı gerçekleştirilmişti. Ardından yaptığı tavan serisiyle yüz liranın üzerine tırmanmıştı. yüz iki lira kırk kuruş şu ana kadar görmüş olduğu A T H seviyesi. O noktadan sert şekilde düzeltmeye giren hisse altmış dört lira kırk kuruş seviyesine kadar geri çekilmişti. Bu nokta hissenin halihazırda görmüş olduğu en düşük seviye olarak kayıtlarımızda yer alıyor. Bir ara yükseliş görüyoruz. Ardından peyderpey geri çekiliş yine altmış yedi lira seviyelerine kadar düşmüştü geçtiğimiz hafta. altmış yedi seksen beşlik haftalık kapanış ve bu haftada yönünü yeniden yukarıya çevirdi. Hissenin bugünkü istatistiki verileriyle başlayalım. Ardından A K D'sine dair birkaç kısa kelam edeceğiz. Kapına yönelik olarak kim aldı, e, A K D'sinde kim aldı, kim sattı ona ve kapında birkaç Katar hususu ve benzeri var. Onlara değinerek son olarak da grafiğine bakıp videomuza son vereceğiz inşallah. Gün içerisinde bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi dört Salı günü görmüş olduğu en düşük seviye yetmiş lira otuz beş kuruş oldu hissenin. Ki bu da seans açılışında gördüğü rakamdı. Ardından peyderpey yukarıya gitti diyebiliriz. Gün içi görmüş olduğu en yüksek seviye yetmiş yedi lira altmış kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalaması yetmiş dört lira kırk altı kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasında üzerinde kalmaya devam etti. Hacmi yedi milyon iki yüz otuz bin lottu bugün. Bilindiği üzere halka açık konumda yirmi dört milyon lotu var bu lotların. yedi milyon iki yüz otuz bin adedi hacme konu olmuş. Bu yedi milyon iki yüz otuz bin adetlik hacim T L karşılığı beş yüz otuz sekiz milyon lira olarak gerçekleşti. Hareket Proje Taşımacılığı hissesi Hırket'te. Şimdi gelelim kapına. En son biz e, baktım hareket hisseyi yirmi sekiz Haziran'da çekmişiz. yirmi sekiz Haziran'dan sonra e, önemli kapları var. E, onlara değinelim kısaca. bir Temmuz'da örneğin Katar Enerji N F E projesi vinç teslimi hakkında denilmiş. yirmi sekiz buçuk milyar dolar olan Katar Enerji N F E North Field Expansion projesinde projenin L N G üretim kapasitesini yüzde kırk üç oranda artıracak altı ayrı uluslararası müteahhit, müteahhit şirket ile yapılan on sekiz milyon dolar tutarındaki vinç kiralama anlaşmaları çerçevesinde şirketimiz tarafından sağlanacak kırk yedi adet vincin şantiye teslimleri tamamlanmıştır denilmiş. Anlaşmanın bu fazında teslim edilen vinçlerimiz on sekiz ile yirmi dört ay arasında hizmet verecek olup takip eden fazlar ile ilgili görüşmelerimiz devam etmektedir denilmiş. Demek ki buradan şirketin iş almaya devam edebilmesi de söz konusu. Bu kaptan bunu anlıyoruz. Şu anda da on sekiz milyon dolarlık bir iş alınmış. Dile kolay, son derece ciddi bir rakam. beş yüz milyon T L'nin üzerinde bir tutar yapar. Bu kaptan da bahsetmiş olalım ve gelelim bugün A K D'sine. dokuz Temmuz iki bin yirmi dört Salı günü hisseyi kim aldı, kim sattı? Alım tarafında Phillip Capital'i ilk sırada görüyoruz. yüz seksen üç bin lot almış yaklaşık. BOFA takip ediyor yüz yetmiş bir bin lotla. Q N B Finans seksen yedi bin lottan fazla almış. H S B C yetmiş beş bin lotun üzerinde. I C B C Turkey elli yedi bin lot ve diğer aracı kurumlarda yine elli yedi bin lot dolayında alım yapmışlar. Satış tarafında Deniz Bank'ı görüyoruz. Deniz Yatırım'ı görüyoruz daha doğrusu. doksan dört bin lot satmış. Vakıf Yatırım yetmiş beş bin lotla takip ediyor. Yapı Kredi elli dört bin lot, Osmanlı elli üç bin lot, Info kırk iki bin lot ve diğer aracı kurumlarda üç yüz on iki bin lot dolayında satış yapmışlar. Görüldüğü üzere satış tarafı bir hayli dağınık. En çok satan Deniz Yatırım dahi satıcılar arasında en fazla yüzde on beş paya erişmiş. Diğer kalemi burada yüzde kırk dokuz buçukla satış tarafında öne çıkıyor. üç yüz on iki bin lot, e, pek çok farklı aracı kurumdan satılırken Phillip Capital öncülüğünde BOFA, Q N B Finans, H S B C gibi genellikle yabancı yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlar tarafından toplanmış bir hayli, e, güzel bir A K D diyebiliriz. Zaten hisse de bugün bu güzel A K D'nin karşılığını vererek yüzde sekiz virgül kırklık günlük bazdaki artışla günü tamamlamış oldu. Ee, yeniden en azından halka arz fiyatı olan yetmiş liranın üzerinde, takribi yüzde on üzerinde bir kapanış almış olduk. Açıkçası halka arz fiyatının altında işlem görmeyi hak edecek bir şirket değil. Daha önce anımsanacağı üzere halka arzından önce pek çok kez bu şirketin videosunu çekmiştim. Anımsayanlar olacaktır, anımsamayanlar da kanalımızda halihazırda o videolar duruyor. Görüldüğü üzere Hareket'in on altı videosu var kanalımızda. Bunlara göz atabilir. Nedir bu videolarda özetle söylediğimiz? Ee, şirket alanında Türkiye'de lider. Yani proje taşımacılığı noktasında lider bir şirketten bahsediyoruz Türkiye'de. Avrupa'da dördüncü ve Türkiye'de on, e, global bazda on beşinci konumda bulunuyor. Yani global çapta bilinirliği, saygınlığı olan bir firma. Zaten bunu da Katar'da devasa üç milyar dolarlık, e, pardon otuz milyar dolarlık projede on sekiz milyon, e, otuz milyar dolarlık projede on sekiz milyon dolarlık iş almasıyla bir kez daha göstermiş oldu. Kısacası küresel çapta saygınlığı olan iş yapan bir firmadan bahsediyoruz. Ee, geleceğinin parlak olduğunu düşünüyorum şirketin. Alanında da Borsa İstanbul'da e, ender şirketlerden biri. Proje taşımacılığı alanında başka bir şirket yok. Bülbüloğlu Vinç Sanayi ve benzeri gibi vinç şirketleri var elbette ama proje taşımacılığı noktasında farklı bir hisse Borsa İstanbul'da işlem görmüyor. Zaten biraz önce de söylediğim üzere Türkiye'de de alanının lider firması olduğunu söyleyebiliriz. Ee, görüldüğü üzere grafiği de peyderpey toparlanma e, çalışmalarında şu şekilde hızlıca bir grafik çizdim. Görüldüğü üzere artık altmış sekiz lira seviyesi hisse için çok çok e, önemli bir destek seviyesi konumunda oldu. Zira düşeni kırmış görünümü var. E, günlük bazda hareket hissede altmış sekiz lira seviyesi artık önemli bir destek düzeyi. Bunun üzerinde kaldıkça peyderpey orta uzun vadede e, görmüş olduğu zirveye yeniden üç hanelere gitmesini beklediğim hisselerden biri. altmış sekiz T L seviyesinin altına ola ki kıracak olursa aşağı yönlü ne gibi ne olur da kırabilir. Bilindiği üzere borsada aklımıza gelmeyen başımıza gelebiliyor. Maraş depremleri yaşanmıştı. üç gün borsa kapatılmamıştı. üç kere üst üste taban yemiştik. Şu anda da malum Rusya, Ukrayna, İsrail, Filistin savaşları gibi küresel çapta riskler mevcut. Bu gibi ekstrem kötü durumlar olursa altmış dört lira seviyesinde bir desteği daha var ki burası da zaten hissenin şu ana kadar görmüş olduğu en düşük seviye. Yani sıralı desteklerini altmış sekiz ve altmış dört olarak belirtebiliriz. E, direnç olarak da ilk direnci seksen lira olarak görünüyor. seksen lira üzerinde haftalık kapanış yaptığında hareketleri A T H seviyesine doğru hızlanabilir. Mutlaka paranızı üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçlamalı almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.